Amcaoğlu şu yanındaki bıyıklıya söyle bir soluluk yapıp atın işleri berbat etmesin.
Amcaoğlu asıl sen şu yandaki sinliğe söyle, öfkesine yenilip adamlara dalmasın.
Ben sana öfkemi yerine göstereceğim.
Adamlar bakıyor, gülümseye rezil edeceksiniz bizi gülümseyin.
Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Biz valilikten geliyoruz. Taner, Veysel, Remzi Kaya değil mi?
Ee, doğru. Ee, Taner Kaya, Veysel Kaya, bu da...
Ee, yalnız bir şey söylemek istiyorum. Remzi Kaya değil, Ramazan Kaya. Üç ayları var bilirsiniz, Recep, Şaban, Ramazan. Sonuncusu. Kolay yani. Kısaca Ramazan diyebilirsiniz bana.
Uzatma, uzatma, hadi uzatma.
Memnun olduk.
Biz de.
Siz uzun yoldan geldiniz, açsanız bir şeyler ikram edelim size.
Çok güzel pideci var ha. Vallahi bol kıymalı yaptıralım. Ha? Bizim Necmi abi var. Bir anam bir, vallahi bir pide yapıyor var ya, parmaklarınızı yersiniz ya. Çok güzel yani.
Çok sağ olun Remzi Bey. Ancak vaktimiz kısıtlı. En iyisi biz bir an önce incelemelerimize başlayalım. Roketi görebilir miyiz?
E, tabii tabii görebiliriz. Siz bizi takip edin. Siz kendi arabanızla gelin. Biz takip edin, hemen roketin yanına gidelim. Hadi Ramazan. Amcaoğlu hadi.
Yürü lan Remzi.
Bilerek yapıyor ya. Vallahi bilerek yapıyor ya. Adama söyledim, Ramazan dedim ya. Gözümün önünde dedim amcaoğlu.
Remzi biner misin arabaya?
E, bilerek yapıyor amcaoğlu ya. Allah Allah. Valilikten gelmişler Allah Allah. Bilerek yapıyor. Sonuçta biliyordur yani Remzi.
Çay çay geçsin, çay
Sen bizi takip et. Remzi ben, Remzi gel.
Ee, bu görmüş olduğunuz roket yaklaşık altı yıllık emek sonucu olup tamamen kendi imkanlarımızla yaptığımız yerli ve milli roketimizdir.
Bozkır'ın ilk ve tek roketi. Made in Gedelli.
Roketimiz katı yakıtla çalışmakta olup yüksek irtifada yirmi bin fit yani altı bin metreye kadar ulaşarak atış noktasına faydalı bir yük bırakıp bu yükü kendi kurtarma sistemiyle kurtaracaktır. Kurtarma sistemi olarak da paraşüt sistemi kullanacağız.
Ee, şimdi müfettiş beyler, faydalı yük dediysek insan yok bunda. İnsansız bir araç bu. Tabii. Meraklanmayın yani. Hiç kimseye zarar verilmeyecek. Rahat olun.
Bir sus Allah aşkına, vallahi faydasız yükü. Sus, adam anlatıyor işte.
Anlıyorum Taner Bey. Peki fırlatmayı nereden yapmayı planlıyorsunuz?
Hemen buradan. Eğer siz buradayken hemen fırlatıverelim, patlatalım ha.
Ramazan dediği gibi e, tam buradan fırlatacağız. İsterseniz koordinatları sizinle paylaşabiliriz.
Roketi inceledikten sonra paylaşabilirsiniz. Peki ya iniş nasıl olacak?
E, inişimiz, e, roket kendi paraşüt sistemiyle iniş yapacak olup e, atış noktasında yani maksimum seviyede bıraktığımız faydalı yük de kendi yörüngesini izleyerek kendi paraşüt sistemiyle başka bir zamanda başka bir konuma inecektir. E, yani zaten biz bu indiği konumu da G P S sistemiyle takip edeceğiz. Yani uzun lafın kısası bu sistem faydalı yükü atış noktasına kazası belasız ulaştırıp e, roketimizi de yeryüzüne yani sapasağlam eksiksiz bir şekilde e, yerleşim yerlerine özellikle ve tabii ki de doğaya hiçbir zarar vermeden sağlayacak. Bizim şu anki hedefimiz bu altı bin metreyi başarmak. Tabii nihai hedefimiz bu değil. Yani bizim için bu ilk adım olacak. Eğer Allah'ın izniyle bu hedefi başarırsak ileride belki Türk astronotların uzaya gönderilmesinde öncülük edebilir. Hatta e, böyle yatırımlarla desteklenirse işte Ay'a, belki de Mars'a keşif uçuşu gerçekleştirebiliriz. Bu yüzden bu roketin şu anki amacına ulaşması bizim için büyük ama ülkemiz için çok daha büyük bir adım olacak. Yani ve sizi temin ederim ki hiçbir cana ve mala zarar gelmeyecek.
Hedefleriniz ve hayalleriniz epey büyük. Bunu takdir ediyorum. Ancak şu an bizim için önemli olan bu çevrenin can ve mal güvenliği. Sizin temin etmeniz yetmez. Bu güvenliğin sağlanıp sağlanamayacağını yapacağımız incelemeler sonucunda göreceğiz Taner Bey.
Tabii haklısınız, haklısınız. Buyurun inceleyin, buyurun, buyurun.
Buyurun buyurun tabii. Rahat olun ya. Sıkıntı yok yani. İncelesinler amcaoğlu ya.